Hanımlar, beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Tabii ki deliriyo muyuz?
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Sevgililer gününüz kutlu olsun. Partneri olan olmayan herkesin. Olmayanlarınkini de kutluyorum çünkü onlar da kendi sevgilileri kendileri yani. Ben gibi. Sevgililer gününü anlatacak kalpli küpelerim var, o kadar. <laughs> Yani benden benim kutlama bu. Yani hayatımda biri olursa o zaman bir şeyler yaparız belki. Ne yapacaksam sanki yayında. Şey var ya, 23 Nisan'da koltuğa çocuk oturtuyorlar. Ben de sevgilimi oturturum. <laughs> Koltuk dışında her yere oturtmak isterim de olmuyor. <laughs> Oturtmak demişken de bak arkadaşlar, bunu bir kere daha sordum ama ben yeterli ve tatmin edici bir cevap alamadım. Yüze oturmakla ilgili bana mantıklı bir açıklama yapın ne olur. Ben yüze oturmayı hala anlamadım. Geçen Twitter'da, pardon Instagram'da bir tane beyefendi şey diyordu. Bir erkeğin en güzel çeyizi oturulmamış suratıdır diye. Okey ama ben bilmiyorum bunu. Bilmek ister miyim sorusunun cevabını asla burada vermeyeceğim. Mahrem diye bir şey var sonuçta. Edep sen ne güzel şeysin. Ama bu yüze oturma olayını <clears throat> sesim götüme kaçtı. Merak ediyorum. Gerçekten. Birkaç teorim ve yöntem olarak düşüncelerim var ama anlamıyorum yüze oturmayı. Çünkü yabancılarda çok fazla var bu. Hayatım yüzünü temizler misin diyor. Niye diyor? Çünkü oturacağım yerin temiz olmasını isterim diyor. Adam havalara falan uçuyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Yüze oturmak nasıl bir şey? Buraya oturmakla aynı şey değil. Onu anladım. Gerçi benim için aynı şey olabilir çünkü ben buraya da götümü yerleştirmek konusunda sıkıntı yaşıyorum. Ama bilmiyorum. Değişik. Ama geçen gün dinleyicilerimden, ya Kübra burçlar üzerinden sence hangi burcun erkeği yatakta iyidir gibi bir soruyla karşılaştım. Böyle örgütlenip bir anda kadınlar bana bir soru soruyorlar ve 3 kişi aynı anda sordu neredeyse bu soruyu. Aynı zaman diliminde. Aşkolar, vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Yani birinin başka bir huyu güzelken ötekinin bambaşka bir huyu güzel oluyor. Bilmiyorum. Deneyimlemek lazım bunları. Bunlar 12 tane burç var sonuçta. Ama şunu bilir, şunu söylerim. Allah su grubu burçlarının libidosundan korusun mu diyeyim. Bazısına lütuf olur, bazısının enerjisi yetmez. Beyler, şimdi laf aramızda birkaç bir şey duymaya başladım hakkınızda. Benim libidom kocama çok fazla geliyor diye. Başımıza taş yağacak. Kız, ne oluyor? Kocasına libidosu yüksek gelen kadınlar var etrafımızda. Belki benim de başıma gelebilir, bilmiyorum bu. Bu güzel bir şey ama keşke win-win olsa. Olabilir böyle şeyler ama görmediğimiz için kıyamet alameti gibi geliyor.
<laughs> Çünkü biz hep libidosu yüksek erkekler, sekse her gün olsa da her gün açmış gibi davranan erkekleri gördüğümüz için kadın mesela böyle bir talepte bulunup erkeğin ben istemiyorum bugün gibi 2 hafta yapmayanlar varmış. Bak bunlar geliyor kulağıma, kuşlar konuşuyor, anlatıyor. Ay, 2 hafta ne kız? Taş olsa çatlar. Partnerler için söylüyorum bu arada. Bekarlar için söylemiyorum yani. Bizi ben unuttum. Tozlu raflara kaldırdım. Yani anladınız mı? Bilmiyorum. Olmayınca olmuyor yani. Olması için de diretmiyorum açıkçası. Kendi kendimize aşk yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama kolay şeyler değil. Sadece gerçekten kıyamet alameti gibi bir şey geldi bana bu. Çünkü libidosu yüksek, seks yapmak için heyecanlı olan bir kadının karşısında duvar gibi bir adam, bilmiyorum. Çok garip geliyor bana. Mesela partnerim olsa evin içerisindeki yaramazlıklar vesaireler evliliğin ya da işte ne bileyim ilişkinin heyecanını, dinamiğini yüksek tutar. Hep söylüyorum. Severim ben yaramazlık mesela. Ufacık ufacık bir şeyler falan böyle sıkılırsın bir noktadan sonra. Dümdüz televizyon izlemeyelim mesela. Yani tabii ki bazen durmak gerekiyor, okey, ama geçen bölümlerde söyledim ya, sevgililikle evlilik arasındaki farkın stabilizasyonunu ayarlamak lazım. Bir daha stabilizasyon desen diyemem ama ikinciye de dedim. Üçüncüye diyemem büyük <laughs> ihtimal. Ama o dinamik önemli. Arkadaş ilişkilerinde de öyle. Çok görüşmemek lazım. Ben mesela insan ilişkilerinde çok sık görüşülmeye, götle don gibi olmanın çok mantıklı bir şey olmadığını düşünüyorum mesela. Çok mantıklı değil bu. Mantıklı bir şey olmadığını düşünüyorum. Evet, doğru söylüyorum. Mantıklı bir şey değil. Bazen kendimle çelişiyorum. Beynim bir fişeklenme, bir elektriklenme olduğunda diyor ki dur, doğru cümle mi kurdun diyor. Çünkü ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması gerekiyor değil mi? Ben de duymam lazım. Çok muhabbet tez ayrılık getirir demiş ya atalarımız. O kadar doğru ki ellerinden öperim, rahmet istediler kendileri. Şimdi ya ben hayatımda boyunca bu kadar saçmaladığım bir bölüm daha hatırlamıyorum diyeceğim de çok vardır ve önüme dökersiniz. Teşekkürler Türkiye. Ya şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben hep söylüyorum. Ben 12 yıllık yakın arkadaşım, dostum, canım, ciğerim, ahiretliyim dediğim kadını hayatımdan çıkarmışım. Ama bu saatten sonra yani hani kimleri kimleri çıkartırım hayatımdan. O ayrı bir mesele. Neyin restini çektim onu da bilmiyorum şu an ama şimdi ahiretlik dediğim bir dostum yok. Ama yakın arkadaşlarım var. Güzel vakit geçirdiğim insanlar var. Bu insanlarla da çok çok aşırı aşırı vakit geçirmek istemiyorum. Çünkü ben hep bu yakınlığın hızlı bir şekilde ayrılığa sebep olduğunu gördüm, bildim, duydum, yaşadım da. Çünkü gerek yok. Götle don gibi olmanın manası yok. Ara ara mesajlaşın, ara ara görüşün, ara ara yaşanmış şeyleri anlatmak için hevesli olun. Olur, ben arkadaşlarıma söylüyorum. Aşkım bu ara çok görüştük birazcık, hani ben diyorum ya hayatımda bir adam olsa da bir salalım arada birbirimizi. Tamam evet, tabii ki şehvetli, tutkulu birbirimizi arzulayalım bilmem ne ama arada da bir salmak lazım. Yani O da gitsin arkadaşlarıyla takılsın. İşte ne bileyim bir pub'a gitsin, bira içsin falan filan. Ben de gideyim takılayım, bir şeyler yapayım. Çok mıç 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 mıç. Göt göte dip dibe, göt göte dip dibe olmaz. Götle don. Ondan sonra erkeklerin yırtık boxer'ına dönersiniz vallahi, ben size söyleyeyim. Erkeklerin boxer kullanma şekliyle arkadaşlık sistemini karşı karşıya koyduğunda öyle bir arkadaşlığın olmayacağını anlıyorsun zaten. Çünkü erkekler boxer'ın A oranı, o testislerden kaynaklanan sıcaklık onu eritiyor ya artık yani. Hani o erittiği için de şimdi o delik büyüyor, gittikçe büyüyor, gittikçe büyüyor. Şimdi arandaki ilişki de böyle. Erkeğin boxer kullanma şekli de aynı. Eğer ki çok fazla birbirinizi tüketmeye başladığınızda o artık ipliğin kopma noktasına gelene kadar o arkadaşlığı sürdürmeye çalışıyorsun. Sonra dan diye çok alakasız bir yerde o arkadaşlık bitiyor ve seni yarı yolda bırakıyorsun. Sonra bir bakıyorsun götünde don yok. Düşmüş paçalarından aşağı. Böyle. Bu teoriyle bence güzel bir teori bu arada. Erkeğin boxer kullanma şekli gibi bir arkadaşlık şekliniz olmasın. Deliği gördüğün an hemen de ki bırak. Tamam bırakalım burada de. Bitti. Delik götürmez seni. Rezil de eder. Ansızın şey gibi, ben ne zaman ben çoraplarımı birinin evine gitmeyeceksem eğer çoraplarıma çok dikkat etmem. Tekir bekir giymişliğim de var. Renkli renkli birini farklı birini farklı giymişliğim de var. Ucu hafif böyle yani ufacık bir minicik bir delik varsa onu giydiğinden zaten artık böyle bir şeye dönüşüyor. Ama o delik çorabımı da giyerim. Çünkü eve gitmeyeceğimdir. Ama o planlarım doğrultusunda eve girmek ve unuttuğum an o ayakkabıyı çıkardığımda o rezilliğimle karşı karşıya kalıyorum. O yüzden çorap saçma bir takıntı haline gelmiş durumda <laughs> bende. Bilmiyorum, çoraba verilen para çok üzüyor beni. Bak vallahi bak, görünmüyor çünkü. Görünen şeylere para vermek daha mantıklı geliyor. Ha şimdi diyeceksin iç çamaşırına da para veriyorsun ama iç çamaşırını görmüyoruz. Görenler var. <laughs> Ama çorabın o kadar etkileyici bir şeyi yok. Ha bu arada külotlu çorap fetişleri var. O ayrı. Benim şu fotoğraf çekiminde kullanmış olduğum kırmızı mı bordo mu ne? Bu arada bir de sürekli burnumu karıştırdığımı düşünüyorsunuz. Hayır, karıştırmıyorum. Benim şuramda bir tikim var. Yani tik gibi bir şey artık burada böyle burası kaşınıyor. Her yayına girdiğimde kaşınıyor. Yani stres olduğumda burnumun akmasıyla eşdeğer bir durum. Öyle yani, burayı o yüzden böyle böyle yapıyorum. Neyse, çok gereksiz açıklamalarda bulunmayacağıma dair söz verdiğim noktada gereksiz açıklamalarda yapıyorum. Rabbim benim bu saçma sapan özelliklerimi benden alsın <laughs> diliyorum yani bu kadar vakitte ve ben tükendim çünkü. Ne anlatıyordu kız? Laf lafı açtı, konu konuyu açtı. Kilotlu çorap. Arkadaşlar kilotlu çoraplarımı satmıyorum. Kullanılmış iç çamaşırlarımı satmıyorum. Kullanılmış giyilmiş kilotlu çoraplarımı velev ki diğer çoraplarımın hiçbirini satmıyorum. Benden bunları istemeyin. Yalvarıyor ya. Fotoğraf çekiminde kullandığım bordo kilotlu çorabı gönder bana dayı. Göndermeyeceğim. Benim mantığım almıyor. Birinin giydiği mikrop kız. Kız mikrop bu giydiğin iç çamaşırını gönder bana. Nasıl güzel kokuyor. Ya Abicim, amcacım, dayıcım, yani bu nasıl bir mantık ya? Bu kafa, bu böyle bir şey olmaz. Ayak fetişliğini anlamıyorum dedim. Ona öper başıma koyarım artık ayak fetişlerini bak. Giyilmiş iç çamaşırı fetişliği, Allah belanızı versin diyorum. Bu kadar. <laughs> Ben hiçbir şey söylemiyorum bak. Böyle bir şey olabilir mi? Kız ben bu ikinci el ürün satılan marka var ya bir tane. Orada boklu kilot satıyordu ya biri. Bak millet kapış kapış teklif vermiş arkadaşlar. Yani Allah alsın sizi bir an önce. Bak çok netim. Bir de don, beyaz don he. Yani dantelli mantelli bir şey de değil yani. Hani tangaya mangaya yükselsen belki tamam da ona da anlamıyorum ya. İp gibi bir şey sonuçta orada tenin üzerindeyken çok okey ama ben anlamadım. Bak delicesine isteniyor bir de yani lütfen şöyleydi de böyleydi de. Arkadaşlar sakin olun, kendinize gelin. Neyse, araştırma yapmışlar. Türkiye'nin en hanımcı şehirleri açıklanmış. Yani hep söylüyorum, hep kıyı kesimler bak. Birinci sırada Antalya. Antalya erkeklerini tebrik ediyorum. Türkiye'nin en hanımcısı sizmişsiniz. Yani hanımlar beyler. Beyleri kenara bırakıyorum da heteroseksüel hanımlar için konuşuyorum. Eğer kendinize bir partner arıyorsanız Antalyalı olsun. Çünkü Antalyalı erkekler hanımcı erkeklerdir. Hanıma hizmet, vatana hizmet kafasıyla hareket eden. Ben bu Türkçemi gerçekten mahvettim. Kısmetse olurdaki kızlar yüzünden mahvoldu benim Türkçem zaten. Gerçekten kabardı. <laughs> Sinirlenince şive kayması. <laughs> Ya salak ya. Fatih ya. Gerçekten ya. Of, öldürecek beni. Arkadaşlar kısmetse olur izleyin be. Barış'cığım bak çok yakışıklı adamsın. Benim hoşuma gidiyorsun. Beni bir alıyorsun. Ama o Belis'e de bok gibi davranmana artık bir dur de. Hani bir dur de yani, bir kendine gel. Pişman da oluyorsun sonra kıza bu kadar yüklendin diye. He, ben anlamadım yani. Gerçekten ya. Neyse. Antalyalı erkekleri tercih edebiliriz hanımlar. Çünkü kendileri hanımcılarmış. Vatana hizmet, hanıma hizmet, vatana hizmet oluyor. Bu hareketleri tamamen eşlerini mutlu etmek adına ilerlemekte. İşte sevgililer gününde çiçekler alırlar. Bu burada ben sevgililer gününde tamam okey bir yemek vesaire falan yenir. Öyle aman aman şatafatlı bir şeye gerek yok ama bana sevgililer günü dışında bir şeyler alması daha çok hoşuma gidiyor. Beyler cümle arasındaki kurduğumuz kelimelere dikkat edin. Onların arasından alın böyle. Arın. Ya bunlara dair eğitim mi versek acaba? Cümleden nasıl cımbızla çekilir laf? Geçen bir arkadaşım dedi ki Kübra dedi, hani dedim ki ya ben yine bir delirdim birine. Ya dedim bak anlamıyorsunuz dedim. Bir şeyi anlatıyorum ve diyorum ki dedim bak çok fazla empati yaparak senin tarafından da baktım bu işe ama anlamıyorsunuz dedim. O dedi ki Kübra dedi bak biz nasılız biliyor musun erkekler olarak dedi. Genelleyeceğim bunu dedi. Biz dedi önce sizi anlamak için değil duymak için dedi dinliyoruz. <laughs> Dedim ki pardon aşkım dedim yani bu kulaklar zaten onun için var. Hayır dedi. Ne söylediğini tam olarak duyalım ki dedi ondan sonra anlama aşamasına geçelim dedi. Yani beyler ciddi bir sıkıntımız var belli ki. Önce duymak sonra anlamak. Ya bu sıralamalar duyuyorsun ya zaten bu artık hani sıfırla başlamışsın duyuyorsun zaten sıfır bu sıfır. Birinci sırada ne var? Anlamak. Anla beni. İletişimdeyiz artık. Çok değişik. Önce duymak sonra anlamakmış.
Pekala. Ben de böyle siz gibi şoka girdim işte. Antalyalı erkekler birinci sırada, ikinci sırada Mersin, üçüncü sırada Adana. Adana erkekleri yine üçüncü sırada. Bak Adana geçen sefer de bir şey de vardı yine böyle hanımcılıkla ilgili bir şeydi. Malatya, Denizli, Sakarya. Malatya İç Anadolu muydu, şey miydi? Kıyı mıydı? Telefon çalıyor kız. Bu kim? Evet, Malatya kıyıda mıydı? Neredeydi? Kısa bir telefon görüşmesinden sonra devam ediyoruz. Malatya nerede? Doğuda, topraklarda. Tamam, araya bir doğu sıkışmış Malatya. Denizli de mi kenarda? Denizli de kenarda. Denizli, deniz. Cahil köpek. Yani ben cahil köpek deyince de Özgür Özel'in hakaret mesajlarını gördünüz mü arkadaşlar? Siyasete girmiyorum ama gerçekten Allah sonumuzu hayır etsin. Ama birazcık küfür konusunda vizyon mu edinseniz Özgür Özel beyefendi? Yani güneş görmemiş küfürler var çünkü. Yahu size bir şey mi? Yahu ne? Hayır, bir de Fatih'e gülerken kabardı da yine yoğadın neyse. Aslında hiç böyle bir insan <laughs> değilim arkadaşlar. İnanın bana. Yani bilmiyorum. Sadece çok sinirliyim bu hafta. Vallahi çok sinirliyim. Çünkü markalar beni çıldırtıyor. Yani bir prezervatif markası bir hanımefendiyle işbirliği yapmış. Hanımefendi öyle bir içerik üreticisi. Yani 4,5 yıldır bu işi yapıyorum. Yani bu sektördeyim. Mesela prezervatif markaları, pet markaları ne bekliyorsunuz mesela? Ve ben yorulmaya başladım. Çünkü hep cepten gidiyor. Bu arada bunun şikayetini, sistemimi kendi kanalım diye yapıyorum. Bunu duymak zorunda değilsiniz ama vallahi kendi kanalım olduğu için istediğim şikayet sistemi yapacağım. Çünkü yoruldum. Kolay bir şey değil. Stüdyo masrafları vesaire 4,5 yıldır anama alıyor. Ve bazı noktalarda tek tük işbirlikleri vesaireleri alıyorum. Dışarıdan bakıldığı zaman ekmek elden su gölden gibi gözüküyor olabilir ama bu markaların marka stratejileri ya da markanın stratejisini yöneten kişiler farklı bir bakış açısıyla hayata gidiyorlar belli ki. Çünkü 4,5 yıldır var olan bir, hadi tamam 2 yıldır bu kadar popüler olan bir yayınken 2 yılda tek bir prezervatif ve pet markalarından işbirliği teklifi almamak gerçekten içler acısı. Yani ne istiyorsunuz mesela, çok merak ediyorum. Neyse zaten yırtılıyormuş onlar da, kullanmayın. <laughs> Ben size başka bir prezervatif markasıyla geleceğim. İnsanlar yırtılıyor diyor, ben demiyorum. Neyse. <laughs> Petle alakalı ama şöyle bir şeyim var. Ben bıktım bak. Arkadaşlar tek bir petle alakalı şikayet ettiğim bir nokta daha var. Emiciliğini falan zaten daha önce şikayet etmiştim. Şimdi bir marka kullanıyorum. O marka da işbirliğe gelmediği için markanın ismini vermeyeceğim. İşbirliğine gelirse konuşuruz. Markanın emiciliğini sevdim bu arada. Hoşuma gitti. Ama arkadaşlar genel olarak pet markalarında şöyle bir şey var. Genelliyorum bu arada. Şimdi emicilikle ilgili genel kadınlarda sıkıntı yaşıyoruz ya. Ulan emiciliğin tam tersi. Hani bu jelatini açıyoruz. İç çamaşırımıza kilodumuzun orta kısmına yapıştıracağız ya. Bu nasıl bir yapıştırıcı? Ben anlamadım. Ben onu kilodumdan bak sökerken elim, ayağım, saçma sapan bir şekilde her yerim Regl kanı oluyor. Çünkü arka taraftan kanatları yapıştırıyorum ya, o kanatlar birbirine girdi mi? Yukarıdan çekiyorum ya pedi çamaşırımdan. Bir de çünkü eğer yoğun geçiriyorsanız gece kullanırsınız ilk 3 gün. Bütün gün boyunca gece ped kullanırsınız. Gece pedi kullanırsınız yani. O kanatlar birbirine yapışıyor. Oradan yukarı çekerken o rulo halinde birbirine dolanıyor. Bu sefer arka taraftan çekmeye çalışıyorsun, çekemiyorsun. İyice kilitlendi mi orada pet? Sökmeye çalışıyorsun, sökemiyorsun. Diyorsun ki anasını avradını satayım. Yani böyle bir şey olamaz diye pedin yapıştırıcısıyla mücadele veriyorum. Yani pedi takmam o kadar kolay ki mesele çıkarmamda. Çıkaramıyorum kız. Bu ne kadar yapıştırıcı bir güce sahip. Aynı özelliği keşke emicilikte görseydik. Yani bunu hepimiz yaşamışızdır diye düşünüyorum. Bu pedin kiloda yapışıp onu çıkartana kadar o pette ters dönüyor. Üstüne başına bulaşıyor. Pedine bulaşıyor. Kiloduna bulaşıyor. Sonra diyorlar ki niye bu kadar vakit geçiriyorsun rivayet? Aşkım yemin ederim bak benlik bu durum yok. Pedi çıkaramadım iç çamaşırımdan. Değişik bir vaka. Yani o pet gerçekten başa bela. Gerçekten başa bela. Kolay bir şey değil yani. Neyse, pet ve prezervatif markasıyla geleceğim size. Biraz yırtılanlar var çünkü biliyorum, duyuyorum da. Neyse, Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Geçen gün bir mekana gittim. Bizim Pendik'te İsmarina diye bir AVM var. Bu ara Kartal'daki mekanlara böyle sigara denetimi yapmaya başladılar. Şimdi yapsınlar tabii ki, kurallara uymaları konusunda dikkat edilmesi gerekiyor vesaire. Buna okeyim zaten ama. Şimdi mekana gittik. Gittiğimiz mekana oturduk. Sigara içilen alana oturduk. Sigara içiyor arkadaşlarım çünkü. Masada bu arada sigara içilmiyor bile olsa masada küllük vardı. Bizimkiler de yaktılar sigarayı ama sigara içilen alan bu arada. Çünkü masada da küllük var. Hani etrafta da hiç sigara içilmez tabelası da yok. Bizimkiler sigarayı yaktı. 2 fırt ya da 3 fırt aldı. Sonra böyle gevşek gevşek bir tane adam geldi bizim yanımıza. Kolay gelsin, merhaba, hayırlı olsun dedi. Kimlikleri alayım, sigara denetimi yaptı. Bizimkiler dedi ki niye, ne alaka, bizle ne alakası var hani masada küllük vardı sonuçta. O da dedi ki kişilere de ceza kesiyoruz, mekana da keseceğiz zaten dedi. Mağduriyetinizi mekan karşılar sizin yaptı. Bizimkilerin kimliklerini aldılar. Ben de o arada şey düşünüyordum. İçmiyorum bu arada, sigara içen biri değilim. Hani böyle belki rakı masasında bir tane falan içiyorum. O gün de böyle canım böyle bir ne alakaysa böyle turşu murşu çeken <laughs> sigara içesim geldi. Tam dedim ki ulan bir tane yaksam mı acaba dedim, denetimci geldi. Ben eğer ki o sigarayı yakıp o cezayı yeseydim şurama otururdu bak. Ağlardım orada büyük ihtimal. Çünkü içme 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 cezaya denk gel içine otururdu. 1700 lira 1700 lira arkadaşlarıma kestiler cezayı. Mekana da 24 bin lira kestiler. O arada bu ceza için kimlikleri alan adamın arkasında bir adam var, kamerayla çekiyor, tamam mı? Şimdi benim de tilt olduğum bir konu var. KVKK gereği arkadaşlar normalde sizin izniniz olmadan hiçbir şekilde hiçbir koşulda görüntünüzü alamazlar sizin zaten. O beyefendi tekrar geldi cezaları kestikten sonra. O arada biz tartışıyoruz. Masada küllük vardı, etrafta sigara içilmez tabelası yok bilmem ne falan filan. Meğer çapraz denetime denk gelmişler. Diğer denetimciler çıkmış, peşine bunlar gelmiş. O yüzden faka basmış aslında mekan. Neyse sorun değil. Tamam, okey. İçildi mi içildi, kesildi mi kesildi mi?
Cezalar. Adama dedim ki sizin arkanızdaki beyefendi dedim görüntü alıyordu dedim, hani bizim dedim suratlarımız gözüküyor mu? Hayır dedi, sigara içiyor. Tamam dedim, mesele şunu öğrenmeye çalışıyorum beyefendi dedim. Benim suratım gözüküyor mu gözükmüyor mu? Önemli değil ki dedi. Dedim ki pardon. Önemli değil diye bir şey yok. Bu arada polis kendisi. Önemli değil diye bir şey yok. KVKK gereği sen benim iznim olmadan benim videomu, fotoğrafımı, hiçbir şeyimi çekemezsin. Bu olayda haklılığımı anladıkları anda bir topuklayışları var mekandan cezaları kestikten sonra, size anlatamam. Bununla alakalı CİMER'e de başvuruda bulunacağım ben. Çünkü çektiler. Kendilerinin büyük ihtimal sicil numaraları falan yazıyordur ceza makbuzunda. Çünkü hiçbir koşulda ve hiçbir şekilde sizin videonuzu ve işte görüntünüzü hiçbir yerde alamazlar. KVKK gereği böyle. KVKK boşuna mı var yani? Bunu böyle rahat rahat söyleyebilelim diye yok yani. Var böyle bir şey ve buna uymak zorundasın. Polis dahi olsan. Ama gel gör ki bastı gitti yani. Ne güzel para. 1700 1700 üstüne bir de mekana da 24 bin lira çiçek gibi. İsmarina'da arkadaşlar ya İsmarina'ya gitmeyin, gidecekseniz de benden tavsiye orada sigara içmeyin. İçecekseniz de eğer. Böyle bir saçma sapan bir durum var. Aşkınıza, sevginize sahip çıktığınız, arkasında dimdik durduğunuz, birbirinizi bolca öpüp koklayıp seviştiğiniz şahane bir sevgililer günü diliyorum sizlere. Partneri olmayanlar da bulun birini öpüşün koklaşın yani, ne diyeyim ki. Sevgililer günü'nde bari öpüşün. Öpüşmek iyidir, güzeldir, iyi hissettirir, dopamin salgılıyorsun falan. Hoşumuza gidiyor böyle şeyler. Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Bye bye. Tarkan'a döndüm. Beni özlediniz mi? Bir Tarkan'ın konserine de gidemedim ya. Bütün Instagram'ım gitti. Bir ben gidemedim bu arada. Bak bütün Instagram'ım gitti. Ben de oturdum seyrettim böyle. Teşekkürler Türkiye. Görüşürüz.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Tabii ki deliriyo muyuz?
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.